Osmanlı denince akla hep savaşlar, padişahlar, ihtişamlı saraylar gelir. Ama tarihin tozlu raflarında saklı kalan öyle bir yön var ki, bugünkü gizli servis filmlerine taş çıkarır. Bu, Osmanlı'nın gölgeler arasındaki savaşıydı. Mektuplar, kağıtlar, mürekkepler. Ama hepsi sessiz bir cephede, casuslukta. Tersane-i Amire. İstanbul'da gemilerin yapıldığı, savaş donanmalarının hazırlandığı dev bir merkez. Ama kimsenin bilmediği bir şey vardı. Burası aynı zamanda devletin gizli yazışmalarının da üretildiği yerdi. Gemilerin gölgesinde, sanki bir sır gibi saklanan bir ekip, Osmanlı'nın gizli mektuplarını hazırlardı. Bu mektuplar öyle basit değildi. Özel mürekkeplerle yazılır, sadece ateşle veya su buharıyla görünür hale gelirdi. Kimileri ters yazılır, kimileri ise sadece belli bir kod dizisiyle okunabilirdi. Rivayete göre, bin yedi yüz yetmişlerde Viyana'da Osmanlı için çalışan bir casus, düşman devletin liman bilgilerini öğrenmişti. Ancak bu bilgiyi göndermek, hayatı pahasına olabilirdi. Yazdığı mektup boş görünüyordu, yalnızca bir şiirden ibaret gibiydi. Ama İstanbul'a ulaştığında, mektup su buharına tutuldu. Ve harflerin arasından çıkan cümle, tüm planı ortaya serdi. İngiliz donanması üç gün içinde yola çıkacak. O bilgi sayesinde Osmanlı donanması zamanında pozisyon aldı ve bir liman felaketinin önüne geçildi. Bugün hala bazı şifreleme tekniklerinin sırrı çözülebilmiş değil. Osmanlı'nın bu sessiz savaşı, çoğu zaman tarih kitaplarında yer bulamadı. Ama arşivlerde hala bekleyen yüzlerce mektup var. Belki de